İyi akşamlar diliyorum. Ee, tabii maçtan önce öncelikle Ankaragücü ile alakalı birkaç kelime etmek istiyorum. Ee, Ankaragücü biliyorsunuz benim vazgeçilmezim. Ee, hayatımın büyük bir bölümünü geçirdiğim camia. Ee, taraftar kardeşlerimiz de buraya gelmiş. Onlara iyi yolculuklar diliyorum. Takıma da iyi yolculuklar diliyorum. İnşallah sezon bittiğinde hedefi olacak iki takım, ulaşacak iki takımdan bir tanesi biz, bir tanesi Ankaragücü olur. Maça döndüğümüzde aslında iyi oyunun ilk yirmi dakikası biraz sıkıntılı başladık. Ankaragücü bize biraz daha üstünlük kurdu o ilk yirmi dakikada ama sonra rakibi gördükten sonra oyun içi yaptığımız değişiklikler ve oyuncularımızın inanılmaz disiplinli bir oyunu vardı. Ee, inanılmaz e, formalarına, şehirlerine, takımlarına aidiyet duygusu içinde yine oynadılar. bir sıfırdan sonra girmiş olduğumuz son pasları verebilsek e, birkaç tane daha gol pozisyonumuz vardı. Bunun yanında Ankaragücü'nü hani ceza sahasına e, attıkları toplardan başka net bir pozisyon verdiğimizi hatırlamıyorum. Güçlü bir takıma karşı oynadık, iyi oynadık. E, transferlerimizin uyum süreci de gün geçtikçe daha da katkılar olacak. Bugün de çok büyük katkı yaptılar. E, zaman geçtikçe daha da artacak tabii onların katkısı. Yeni gelecek arkadaşlarımız da olacak. E, bugüne kadar e, Başkanımız Ahmet Dal'a, Onursal Başkanımız Mehmet Sekmen'e e, göstermiş oldukları e, çaba için teşekkür ediyorum. İnşallah e, önümüzdeki hafta yine transferleri takıma katacaklarını düşünüyorum. Oyunculara ayrı bir parantez açmak istiyorum. Kendi oyuncularımı. Ee, üçüncü sezonuma girdim bu sene. Ee, inanılmaz bir birliktelik gösteriyorlar. Yani destan yazıyorlar. Hepsi alnlarından öpülmeyi hak ediyor ama e, önümüzde çok fazla maç var. O maçlarda bu isteğimizi, bu arzumuzu devam ettirmemiz gerekiyor. Taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum. Bugün inanılmaz bir destek verdiler bize. Sayıları bugün e, geçen seneye rağmen neredeyse hemen hemen bir katlamışlardı. İnşallah önümüzdeki haftalarda da e, tamamen tribünleri doldurmalarını bekliyorum. Onlara da teşekkür ederim. Az üç tane daha transfer yapacağız. Çünkü hani şu ana kadar biz üç ana transfer, e, sonra da tabii ki katkı sağlayabilecek oyuncuları da aldık. Geleceğe yönelik transferler de yaptık bunun yanında. Ama en az üç tane daha transfer yapacağız. Böyle zaman zaman oyun çok mücadeleci oldu bir kere. Ankaragücü de çok iyi mücadele etti. Dediğiniz gibi Süper Lig kadrosunun yanına transfer ettiği oyuncular da var. Ee, Başakşehir, Mahmut gibi, evet. Dadaşov gibi önemli oyuncular da kattılar kadrolarına. Rodriguez zaten devam ediyor, Barcelona devam ediyor. Ee, önemli katkılar da yaptılar. Ee, onlar da çok istedi maçı. Özellikle maçın son on on beş dakikasında bırakmadılar yani maçı bize hiçbir zaman. E, mücadeleden ötürü biraz kart oldu. Hakemlerle ilgili hani bugün kötü bir yönetim gösterdiklerini söyleyemem. Zaman zaman kritik kararlarda hatalar olmuş olabilir ama saha duruşları e, iyiydi. Bir art niyet sezmedim.
Erzurumspor'u tebrik ediyorum öncelikle. Yani biz şehire geldiğimizden beri otelde olsun, dışarıda olsun gerçekten çok büyük bir misafirperverlik gördük. Bütün herkese teşekkür ederim. Tabii ki sonra maç aslında beklediğimiz gibi geçti. Yani beş dört bir bunun neticesinde işte kontralar veya duran toplarla Erzurumspor'un şeyi vardı. Yani etkinliği o taraftaydı. Hem çalıştık hem de görev verdik. Yani Mustafa Yumlu'yla birebir eşleşen Oyunda olmayan birkaç oyuncumuz var. Onlarla ilgili de bir hamle yapamadık. İşte o genç çocuğumuzu Hasan'ı soktuk on numaraya falan. Tabii ki bunlar mazeret değil. Erzurumspor'u tebrik ediyorum. Ama bugün maçın en kötüsü hakemdi. Dördüncü hakemle beraber. Ya bir maç bu kadar durdurulmaz. Yani bu kadar oynanmama üzerine e, hakem bunu yapmaz. Yani hani bir hafta önceki hakemi tebrik ettik, şey ettik ama bu hiçbir kararı bence adil değildi yani. Yani hele dördüncü hakem diyalogtan uzak. Sadece gardiyan gibi bize oraya çıkma, buraya çıkma, sakin ol. Ama futbol bu değil ya. Futbolu güzelleştirmek lazım. Hakemlerin en büyük görevi bu. Başarılar diliyorum. Erzurumspor adına da devamını diliyorum. Biz de ders alıp yolumuza devam edeceğiz inşallah.